Balsu Gıda halka arz oluyor. Aracı kurumların info yatırım ve ziraat yatırım olduğu halka arzda talepler 12, 13 ve 14 Şubat'ta toplanacak. Toplamda 278 milyon adet payın satışı gerçekleşecek. Her bir pay 17 lira 57 kuruş. Buna göre halka arz toplam büyüklüğü 4 milyar 884 milyon TL yapıyor. Payların %60'ının yurt içi bireysel ayrıldığı halka arzda, son halka arz katılım seviyelerini baz aldığımızda kişi başına 947 lot düşmesini bekleyebiliriz. Arzla birlikte şirket 1 milyar 843 milyon TL'lik bir net gelir elde edecek. Bu gelirin %40'ı yatırımların finansmanına, %30'u işletme sermayesine, bir diğer %30'u ise borç ödemeye ayrılmış. Arz sonrasında şirketin fiyat kazanç oranı 38,36, piyasa değeri bölü defter değeri 5,13, FDF FAVÖK oranı ise 13,48. Arz sonrasında şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı, şirket ortakları ise halka arza konu olmayan payların satışını gerçekleştirmeyecek. Ayrıca ilk işlem gününden itibaren 15 günlük süreyi kapsayacak bir fiyat istikrarı işlem uygulanması planlanıyor.